Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ı İstanbul stüdyodan çıktık ve Çorlu'ya geldik. Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'ndayız. Biraz KOBİ'leri konuşacağız, sanayicileri konuşacağız. Alacak sigortasını, devlet destekli alacak sigortasını konuşacağız ve önümüzdeki döneme ait de bir perspektif çizmeye çalışacağız. Biraz da mevcut ekonomik durumu değerlendireceğiz ve KOBİ'lere ve sanayicilere de biraz tiyolar vermeye çalışacağız. Üç değerli konuğum var, tanıtayım. İzzet Volkan, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Sayın Volkan hoş geldiniz. Doktor Ahmet Genç, Türk Reasürans Yönetim Kurulu Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ve Ali Sertaç Canal, Türk Reasürans Genel Müdür Yardımcısı. Sayın Canal hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İzzet Bey'den başlayalım. Biraz Çorlu'yu dinleyelim, değil mi Ahmet Hocam? Biraz Çorlu'yu dinleyelim.
Olur tabii ki. Tabii ki.
Evet İzzet Bey, biraz bize Çorlu sanayici, ne kadar KOBİ var, ne kadar sanayi var, ne kadar istihdam yaratıyorsunuz? Biraz böyle bir profili çizerseniz sonra sorunlar ve ekonomik durumu biraz konuşacağız. Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle siz de hoş geldiniz Çorlu'muza.
Teşekkürler.
Sizleri kurumumuzda ağırlamaktan dolayı da büyük memnuniyet duyuyoruz. Çorlu'muz, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odamız, Çorlu, Ergene ve Marmara Ereğlisi'nden oluşan 3 ilçedeki işletmelerimizin bağlı olduğu bir kurum. Bizim burada yaklaşık 7000 aktif ve toplam 10.000 üyemiz var. Bu 10.000 üyemizin 1300 tanesi fabrika ve sanayi kuruluşu niteliğinde. Ve bu sanayi kuruluşlarımız 6 tane farklı organize sanayi bölgemizde ve bir serbest bölgemizde bulunuyor.
Hı-hı.
Bizim bölgemiz Türkiye'nin en büyük üretim üslerinden bir tanesi. ISO 500'de, ilk 500'de 26'ya yakın firmamız, ikinci 500'de 23'e yakın firmamız. Yine Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin açıkladığı en büyük ihracatçılar, en büyük 1000 ihracatçıda 40'ın üzerinde firmamızla biz Türkiye'nin en büyük işletme, üretim üslerinden bir tanesiyiz. Tabii Çorlu'muz çok hızlı gelişen bir bölge. Bu sanayiyle birlikte çok yoğun göç alan bir bölge. Bu sanayiyle birlikte sadece sanayi tarafı değil, ticaretin de hızlı geliştiği bir bölge. Biz de bunu Ticaret ve Sanayi Odamızın hizmetleriyle destekliyoruz. Tabii bu hızlı gelişim beraberinde çok büyük fırsatlar da getiriyor, sorunlar da getiriyor.
Getiriyor. Bir şey soracağım. Tam işte rakamlar kesin vardır. Yani Çorlu'nun hem ekonomiye hem ihracata katkısı hakkında yani çok kesin rakamlar olmasa bile var. Eminim elinizde birkaç veri vardır paylaşacağınız.
Kesinlikle şöyle, bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi şirket merkezlerimiz Çorlu'da olmadığı için biz devlet verilerinde gerçek üretimimizi gösteremiyoruz. Tekirdağ için bahsedeyim. Bizim yaklaşık 1,5-2 milyar dolarlık bir ekonomiye katkımız gözüküyor. Ama aslında bunun çok üzerinde yaklaşık 8, bizim kendi hesaplamalarımıza göre 8 milyar dolara yakın bölgemizde bir üretim yapılıyor. Bizim Bölgemiz TÜİK verilerinde Türkiye'deki en büyük 9. 10. üretim kentlerinden biri gözükürken biz Türkiye'de elektrik, sanayi elektriği tüketiminde Türkiye'deki en büyük 3. kentiz. Sanayi doğalgazı tüketiminde Türkiye'deki en büyük 4. kentiz. Ve OSB sayısında da Türkiye'deki en büyük 2. kent pozisyondayız. Biz maalesef TÜİK verilerinde şirket merkezlerimiz bölgemizde olmadığından dolayı ülkemizin ekonomisine verdiğimiz katkıyı istediğimiz ölçüde gösteremiyoruz. Bir bu kadar da hızlı gelişiyoruz. Onu da söylemek isterim.
Evet, ben birkaç sene, ne kadar olmuştu bize en son 4 sene oldu değil mi buraya geleli?
4 yıl önce burada bir program yapmıştık beraber.
4 senede bu yana ciddi bir değişim ve gelişimi fark ediyorsunuz yani. Değil mi Ahmet Hocam?
Tabii tabii.
Yani
Açık, çok açık yani.
ciddi bir şey var. Peki Ali Bey'e karneyi sorarız işin sigortasını da biraz devlet destekli alacak sigortasının girizgahını da siz yapın. Sonra Ali Bey'le biraz İzzet Bey'i karşı karşıya getirelim.
Tabii.
<laughs> Buyurun.
Şimdi tabii İzzet Bey çok güzel özetledi Çorlu'nun durumunu. Çorlu zaten açık bir şekilde gözle görebiliyorsunuz. Yani rakamları verdiği zaman da o yerli yerinde oturuyor. Çok hakikaten gelişmiş bir yer. Ben önce bir genel olarak şunu ifade etmek istiyorum. Hakikaten bu teknoloji, mesela inşaat teknolojisi de gelişti. Her şey çok hızlı gelişti son 30-40 yılda. Dolayısıyla artık bir inşaatı diyelim 50 sene önce 3 yılda bitireceğiniz bir işi 3 ayda bitiriyorsunuz. Yani o kadar hızlı her şey. Yani bir de bakıyorsunuz bir anda işte özellikle inşaatta falan ya da yol yapımında vesairede her şey. Bilgi işlem teknolojisi de çok hızlı gelişti. Diğer bütün teknolojiler çok hızlı gelişti. Böyle olunca hakikaten bu tarih hızlandı aslında. Bu hızlanan tarih içerisinde neyi nasıl yapacağı, hani geleceği yakalamak da şey, yani 5 yıl sonra ne olacağı, eskiden 30 yıl sonra ne olacak diye düşündüğünüz şey belki 5 yıl sonra olacak. Böyle de bir durum var. Genel olarak tarihin bir hızlanması var. Ama bizim tabii sanayicimiz, ticaret erbabımız, tarımda çalışan çiftçilerimiz, tarımsal faaliyet yapan çiftçilerimiz, bunlar teknolojiyi hakikaten iyi takip ediyorlar. Yani o açıdan da bir sorun yok ama hakikaten baş döndürücü bir hızla bütün dünyada böyle. Yani teknolojik gelişmeler geleceğe damgasını vuruyor. Şimdi geliyorum alacak sigortası bu işin neresinde? Şimdi gene bir genelleme yapayım. Finansman da bizim ülkemizde bankacılık sektörü hakim. Yani bankacılık sektörünün aktif büyüklüğüne baktığınız zaman çok yüksek.
Finans deyince ilk akla bankacılık geliyor.
Finans deyince bankacılık geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam %85'lerden falan bahsediliyor. Sigorta sektörünün ağırlığı %3-4. Halbuki normalde bankacılık sektörünün bu ağırlığının yavaş yavaş azalması lazım. Finansmanda diğer finansal işte diğer sermaye piyasası kuruluşlarının artı sigorta sektörünün de finansal sigortalar dediğimiz ayağın güç kazanması lazım ki hem reel sektör erbabı rahatlasın, hani daha uygun rekabet artsın, daha uygun fiyatlarla finansmana erişebilsin, hem de bankacılık sektörü üzerindeki yük azalsın. Böyle bir politika yıllardır var zaten ama bu tabii sahada fiili olarak maalesef yavaş gerçekleşiyor. Şu anda %4'e geldi sigorta sektörünün payı. %2,5'larda falandı. Ama bankacılık sektörü hala 80'lerin üzerinde. Şimdi böyle olunca alacak sigortası, bunun önemi var. Kefalet senetleri dediğimiz kefalet sigortası çok önemli. Aynı banka teminat mektubu gibi. Bunlar finansal sigortalar başlığı altında büyük önem arz ediyor. Bunun dışında da finansal sigortalar var çeşit olarak.
Zaten sektörün en yavaş gelişen tarafı bu finansal sigortalar. Zaten devlet bu işin de en şeyi devlet destekli alacak sigortası olmasaydı işin o tarafı da gelişemezdi.
Evet.
Biraz Sertaç Bey şeyi soralım mı? Total neredeyiz'i?
Yani ben şunu demek istiyorum. 2013'te başlayan bir çalışma var. Hani çok kısa olarak TOBB'la beraber çalışıldı 2013'te. O zaman icraya konulamadı. Daha sonra 2018'de düzenlemesi çıktı. 2001 Ocak 2019'da başladı. Mikro işletmelerle başladı. Şu anda orta ve hani KOBİ'lerde 3 sınıf var. Bütün KOBİ'leri kapsadığı gibi onu Sertaç Bey anlatacaktır. Diğer işletmelere de sirayet etti. Emin adımlarla yürüyor. Ama bundan sonrasında tabii konuşuruz daha sonrasında. Evet.
Bir toplam ne kadar bir büyüklükten bahsediyoruz?
Hı hı.
Yararlanan KOBİ artı verilen teminat tutarı. Bir de bölgesel bazlı eminim vardır sizde veri. Mesela Çorlu bacağında ne dökmüşsünüzdür herhalde ortaya, benim geri geleceksiniz.
Hı hı. Tabii.
Nedir buranın karnesi o açıdan baktığımızda?
Tabii şöyle, aslında ben Sayın Başkanımın bitirdiği noktadan şöyle devam edeyim. 2019 Ocak ayında bu ürün, yani devlet destekli alacak sigortası sistemi sadece tek bir ürünle ve sadece KOBİ'lerin işte ilk önce mikro küçük ardından orta büyüklükte tam Nisan 2020'de tam pandeminin başlangıcında çok hani proaktif davranaraktan orta büyüklükteki işletmeleri de dahil ederek tüm KOBİ'leri kapsayacak şekilde gelişti. Geçen bu zaman içerisinde işte Özel Riskler Yönetim Merkezi'nin teknik işletmecisi olarak, Türk Reasürans olarak bizler çeşitli ürün çalışmalarını da beraber yaptık SDDK'mızla.
Burada özellikle KOBİ'lerimizin farklı ihtiyaçları vardı. Bunlardan bir tanesi katılım sigortacılığıyla ilgiliydi. Bu ürünün katılım sigortacılığı prensiplerine uygun bir versiyonunu çıkarttık 2022 yine yılı içerisinde. Aynı şekilde bu ürünün finansmana erişmede kullanımıyla ilgili ihtiyaçlar vardı. Bu çok eski zamanlara, yani biz bu sistemin de öncesinde özel şirketlerin bu ürünü sunduğu dönemde de vardı. Onu da biz geçen sene içerisinde bunun da çözümünü hayata geçirdik. Ürünümüzü DEDAS, ki Devlet Destekli Alacak Sigortası'nın kısaltımıdır, DEDAS Ticari ve DEDAS Finansman olarak ikiye ayırdık. DEDAS Ticari dediğimiz bildiğimiz mevcut ürün, DEDAS Finansman dediğimizde KOBİ'lerimizin finansmana erişmesi için kullanılacak bir ürün. Bu konuda da şu anda bankalarla ve diğer finans kurumlarıyla da görüşmelerimiz sürüyor. Özellikle BDDK'nın belli başlı mevzuat çalışmaları var. Dolayısıyla ürün gamı da aslında çeşitlendi. Bundan ne kadarlık bir işletme yararlandı dersek, biz tabii ilk başladığımız zaman ilk yılın sonunda biz sadece 1.6 milyarlık bir hacme ulaşmıştık. Bir teminat hacmine ulaşmıştık. Yani teminat hacmini de belki şöyle izleyenlerimize açıklamakta fayda var. Vadeli ticaretteki hacimden bahsediyoruz. Teminat altına alınan hacimden bahsediyoruz. 1.6 milyardan bugün geldiğimiz noktada 14 milyar TL'ye yükseldi. Ve şu anda da yaklaşık 50 bin işletme bu garantiden yararlanıyor.
Yani 14 milyarlık bir ticaret sigortalandım. Doğru mu Türkçe meali?
Evet, evet, aynen öyle. Dolayısıyla 14 milyarlık bir hacim ve 50 bin işletme ticaretini güvenle yaptı diyebiliyoruz.
Çorlu?
Çorlu, özellikle Marmara bölgesi başta olmak üzere tabii bu ürüne çok, yani ticaret ve sanayi neredeyse orada daha şeyimiz var.
Doğal olarak.
Çorlu'muzda, Marmara bölgemizde, Tekirdağ'ımızda bu yönde çok ileri seviyede. Özellikle tabii Çorlu'muz ve Tekirdağ'ımızın ihracat tarafı da olduğu için ihracat alacak sigortasında özel şirketlerden veya Exim Bank'ımızdan kullanılıyor. Ama ticari alacak sigortasına genel baktığımızda KOBİ, KOBİ üstü ki biz Türk Reasürans olarak geçtiğimiz aylarda KOBİ üstü içinde bir ürün sunduk.
Onu da konuşuruz. Onu da konuşuruz. Ben
Dolayısıyla bölge ticari alacak sigortasına çok bilgili ve yatkın.
İzzet Başkan'a sorayım. Haberdardınız değil mi?
Kesinlikle.
Yani nasıl? Yani mesela üyelerle hiç şey yaptınız mı? Sizinki çünkü ticaret olduğu için KOBİ'leri de kapsıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, bugüne kadarki ana sorun bizim küçük ölçekli işletmelerimizde alacak sigortasıyla alakalı bilincin veya bilginin çok yoğun olmamasıydı.
Ama ondan önce bir şey sorayım başkan. Bir alacak sorunu var mı?
Genelde Oluyor. Yani kesinlikle oluyor.
Şey, ekonomik konjektür de var çünkü orada da.
Dönem dönem oluyor, sektör sektör oluyor. Ekonominin çalkantılı olduğu dönemlerde bu daha üst seviyeye çıkıyor. Veya bankadaki yani likiditenin düştüğü dönemlerde tabii ki daha üst seviyeye çıkıyor. Belli dönemlerde azalıyor. Bu ülkemizin ekonomik konjektürüne göre değişmekle birlikte tabii ki alacakla alakalı problemler oluyor. Bu alacak problemleri de bizim küçük ve orta ölçekli işletmelerimiz için ayrı önemli. Çünkü onların kaynakları çok sınırlı. Her ihtiyaç olduğunda bankadan kaynağa ulaşamıyorlar. Küçük sermayelerle işler ve ticaretlerini geliştirmeye çalışıyorlar. O yüzden o sermayeden verecekleri her kayıp aslında çok ciddi bir şekilde yaralıyor. Ve alacak sigortası da, yani Türkiye Odalar Borsalar Birliği'mizin büyük ihtimalle bu konuda öne yok olmasının sebebi de o işletmelerin büyüyebilmesi ve sermayesini koruması için aslında en kuvvetli silahlardan bir tanesi. Bir de sadece sermaye koruma tarafı da değil, istihbarat tarafında da, müşterileriyle olan istihbarat tarafında da çok kıymetli bilgileri bizim küçük ve orta ölçekli işletmelerimize, ticaret yaptığı firmalarla alakalı bilgilere ulaşma şansı da veriyor. Aslında çok güzel bir ürün. Geçmiş dönemde bizim bölgemiz sanayi yoğun bölge olduğu için Exim Bank'ta hem kendi binamızda onlarla yakından çalışıyoruz. Orta ölçekli ve büyük ölçekli işletmelerde de bununla alakalı talepler vardı. Herhalde yakın zamanda da devreye girdiği için Çorlu'muzun ve Marmara'mızın payı daha da büyüyecektir diye tahmin ediyoruz toplam alacak sigortasında.
Başka ne zaman il olacaksınız?
Vallahi heyecanla bekliyoruz.
<laughs> Şimdi ne alakası vardı hiç ama sizi görünce aklıma geldi. Hatta yayın öncesinde biraz sohbet ettik de. Son zamanlarda da hani konu gündemde
Vallahi konu gündeme geldi. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 yıl projesi kapsamında Çorlu'muzda çok büyük heyecanla bekliyor.
Sayın Bahçeli'nin gündeme getirdiği konu.
Bizi çok mutlu etti. Yıllardır beklentimiz olan bölgemizin hem ekonomik gelişimine faydası olacak hem de ülkemizin ekonomisine faydası olacak bir düzenleme olarak düşünüyoruz. Bütün şehir buna hazır. İnşallah yakın zamanda Çorlu'muzu il olarak göreceğiz. Tabii biz bu noktada çalışmalarımızı yapıyoruz. Niye il olmamız gerektiğini bir matematiğiyle, altındaki nedenlerle, yani sadece il olmak istiyoruz değil, biz gerçekten il olmamız doğrultusunda veya bizim gibi büyük ilçelerin il olması doğrultusunda ülkenin ekonomisine neler katabileceğini hazırlığını yapıyoruz ve bunları da anlatıyor olacağız yakında. Biraz daha somut ve doğru çalışıyor olalım.
Peki. Devlet destekli alacak sigortasının aslında mimarı sizsiniz. Değil mi?
Değil arkadaşlar.
Sertaç Bey öyle değil mi? Ahmet Bey'in zamanında.
Bir ekiple beraber ama Sertaç Bey'in çok büyük katkısı var. Halk Sigorta'daydı o zaman Sertaç Bey.
Ha, o dönemden itibaren.
Tabii tabii.
Geldiği noktayı nasıl buluyorsunuz? Daha ne yapılması lazım?
Ya şöyle anlatayım. 2013'teki şartlarda biz o zaman bir reasürans şirketi kuralım diye devlet destekli alacak sigortasına o zamanki anlayışımız öyleydi. TOBB'da bir rapor hazırladık. Orada bir arkadaş vardı onlarla beraber. Onların görüşü sigorta şirketi kuralım, münhasıran.
Bizde reasürans benim görüşümde öyleydi. Fakat inanın 2013'ten 18'e kadar bile şey değişti. Görüşlerimiz değişti. Olayı havuza dönüştürdük. Ve havuzun yönetimini o zaman Halk Sigorta'ya verdik. Çünkü Halk Bankası'nın şirketiydi, o iştirakiydi.
Hı hı, evet.
Halk Bankası da KOBİ'lerle alakalı kredi veren bir kuruluş. Dolayısıyla öyle bir mantıkla yürüdü. Yani hakikaten zaman çok, teknoloji çok, düşünceler çok hızlı gelişiyor. Yani biz sigorta şirketi veya reasürans şirketi kurmak yerine havuz yaptık. Havuzu yönettiriyorduk Halk Sigorta'ya ve orada Sertaç Bey vardı. Daha doğrusu Sertaç Bey'i transfer ettiler. İsim vermeyelim bir <laughs> şeyden, bir şirketten transfer ettiler. Yanlış ifade verme. Sağ olsun Sertaç, esas teknik mimarı Sertaç Bey'dir. Ama geneldeki fikirler bizim düşüncelerimiz ama şu anda geldiğimiz nokta yavaş ilerliyor. Tanıtımı daha arttırmamız gerekiyor ama bilincin ötesinde ödeme usulleri de çok hızlı gelişiyor. İnsan hani ne derler, finansman yöntemleri de çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla bizim de burada alacak sigortasını sürekli olarak tabiri caizse evrimleştirmemiz gerekiyor. Yani yeni usullere adapte etmemiz gerekiyor. Ona kafa yormamız gerekiyor. Yani
İşin bir sanayi boyutu var. Onu da konuşalım. Hani devlet destekli alacak sigortası hani daha yeni uygulama olduğu için hani başkan da biz dinleyenler de bilgi sahibi olsun. O ama devlet destekli alacak sigortasından farklı bir case, yani başka bir şey. Onu da birkaç cümle paylaşırsanız buradan iletmiş olalım.
Tabii.
Çünkü o da önemli. Artık sanayiciye gidiyorsunuz çünkü.
Doğru, haklısın. Doğru, haklısınız. Orada başkanımın çok güzel bir ifadesi oldu. Sürekli bizim güncellemeler yapıyor olmamız lazım. Hatta ilk önce devlet destekli alacak sigortası ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Çok taze bir bilgi. Biliyorsunuz yakın zamanda KOBİ yönetmeliği değişti ve KOBİ tanımı artık 250 milyondan 500 milyona çıktı.
Hı hı.
Üst sınırı. Dolayısıyla biz de şu anda SDDK'mız çalışmalarda sona geldi. Hızlı bir şekilde kendi tebliğimizi de bu tür değişikliklere adapte etmek için tahmin ediyorum Temmuz ayı içerisinde bu değişiklik de olacak. Yani her türlü gelişmeleri biz de takip ediyoruz. KOBİ üstü olarak tabir ettiğimiz ve hani sizin sanayi dediğiniz kısım ise KOBİ vasfının üzerinde olan işletmelerimiz aslında ticari alacak sigortasını ülkemizde daha erken tanıdılar. Çünkü özellikle yabancı şirketlerin Türkiye'ye girdiğinde ilk odak noktası büyük işletmelerdi. Ve belli başlı sektörlerdi ki tekstil bunlardan bir tanesiydi. Özellikle hem ihracat yoğun bir sektör olması hem yurt içerisinde belli büyüklükteki işletmelerin birbirine sürekli ticaret yapıyor olması tekstil sektöründe ticari alacak sigortasının ve gene Marmara bölgesinde bilinirliğini arttırdı. Ancak son dönemde yani pandemiyle de hız kazandığı şekilde burada özellikle teminat sıkıntıları yaşanıyordu.
KOBİ tarafındaki sorunu çözdükten sonra da biz çok büyük talepler aldık. Özellikle büyük işletmeler de yurt içi alacakları ile ilgili bir ürün talep ettiler. Ama bu ürün tabii devlet destekli bir ürün değil. Bu ürün tamamen Türk Reasürans'ın bir reasürans şirketi olarak piyasaya sunduğu, kendi kaynaklarıyla piyasaya sunduğu bir alacak sigortası teminatı aslında. Bundan KOBİ vasfında olmayan, tebliğe uygun olmayan büyüklükteki işletmelerimiz yurt içi alacaklarını sigortalatmak için yararlanabiliyor.
500 milyon TL üzeri.
Üzerindeki işletmelerde yararlanabiliyor. Burada da yine yurt içi alacaklarını işletmelerimizin teminatlarını sağlayarak sigortalıyoruz ve olası bir hasar ödemesi, olası bir tahsilat sıkıntısı yaşadığında da hasar ödemesini gerçekleştiriyoruz.
Peki başkanla çok az bir zaman kaldı. Başkanla bitirelim ama biraz ekonomi konuşalım. Çünkü aslında konu tamamıyla ekonomiyle doğru orantılı. Yani alacak konusunda yaşanan sıkıntı varsa bu ekonomiyle bağlantılıdır ve sigorta yapılması. Özellikle ihracatta veya şurada. Artık Haziran da bitti. Senenin ikinci yarısına doğru gidiyoruz. Ne öngörüyorsunuz? Nasıl bir ekonomi? Ne görüyorsunuz? Beklentiniz ne? Bir iki cümle alalım başkan.
Tabii ki. Öncelikle bizim bölge olarak çok hızlı gelişiyor ve yatırım olmamızdan kaynaklı bizim ekonomiye şu andaki bakışımız çok pozitif. Çok yoğun bir şekilde yatırım alıyoruz. Çok hem kapasite arttırım var hem de yeni yatırımlar var bölgemizde. Bizim bölgemizin ağırlığı tekstil, makina ve kimya alanında olduğu için kurumlarımızın birçoğunun döviz pozisyonu çok önemli ve çok yakından takip ettiğimiz bir konu. İşçilik maliyeti, çoğu sektörümüz işçilik yoğun sektörler. Toplam maliyetteki işçiliğin payı çok önemli. O yüzden işçilik maliyetleri çok önemli. Biz bu iki unsur doğrultusunda baktığımızda şu an geldiğimiz pozisyon önümüzdeki 5 ayla alakalı çok pozitif beklentiler içerisinde olduğumuz bu dönem. Tabii riskler var mı? Kesinlikle var. Özellikle bütün işletmelerimizin kaynak, bankadaki finansman ulaşımında belli zorluklar yaşıyoruz. Veya enflasyon döneminde işletmelerimizi yönetmekle alakalı problemler yaşıyoruz. Ama ona rağmen hem bölgemiz hem de şu an Türkiye ekonomisinin sunduğu fırsatlarında farkındayız. Çok yoğun bir şekilde bölgemize yatırım yaparak hem Türkiye pazarından hem de uluslararası pazardan en büyük fayda elde etmeye çalışıyoruz.
Efendim aslında başkanla yayına girmeden önce şu konuyu konuştuk. O konu benim biraz kafama takıldı. Buradan da paylaşma fırsatı bulalım. Edirne treni. Şimdi bunu gerçekten paylaşalım. Çünkü bu iş bana da bir enteresan ve garip geldi. <laughs> Değil mi Ali Bey, Ahmet Bey, değil mi? Bir enteresan. Bir orayı biraz anlatır mısınız bize?
Tabii bu çok öncesinde planlanmış bir proje. Bildiğim kadarıyla 2016-2017 yıllarında planlandı. Şu an İstanbul'dan Edirne'ye giden bir hızlı tren projemiz var.
Ki o devam edecek Avrupa'ya doğru belli ki. Evet.
Beklenti o yönde.
Evet.
Bildiğim kadarıyla kaynağın büyük bölümü de Avrupa'daki kaynaklar finansman tarafından sağlanıyor.
Bu hızlı tren aslında çok kıymetli. Çünkü İstanbul'daki büyük sanayi kuruluşları, hatta birçok sanayi kuruluşu bölgemize yatırım yapıyor ve iş gücünü de buraya taşımaya çalışıyorlar. Tabii bu tren İstanbul'dan çıkıyor. Çerkezköy, Lüleburgaz, Bihat Süleymanpaşa'ya, Tekirdağ merkeze iniyor. Bihat'ta Edirne'ye doğru gidiyor. Aslında Trakya'nın en büyük yerleşim merkezi olan Çorlu'muzdan, Ergene'mizden uğramadan bypass ederek geçiyor. Bu hem trenin feasible olması, yolcu kapasitesinin doluluk oranının azalmasına sebep oluyor. Hem de Çorlu gibi kuvvetli hem sanayi kenti olan hem de Trakya'nın ticaret merkezi haline gelmiş bir noktayı bu hızlı trenden, yani hem hızlıca Edirne'ye ulaşma imkanından ve Avrupa'ya ulaşma imkanından, ki en büyük pazarımız da Avrupa. Bir yandan da İstanbul ki birçok fabrikamız oradan geliyor yatırımla. Beraber iş gücünü de getirmeye çalışıyor. Bu iş gücünün bir kısmı günlük gidip gelme ihtiyacı var. Çünkü düzenlerini kurmuşlar, okulları var, kendi aileleri işleri var.
Doğru.
Aslında bu tren Çorlu'dan geçseydi bölgemiz ve özellikle ülkemiz ekonomisi için çok ciddi bir fırsattı. O dönem planlanırken maalesef böyle planlanmamış. Şimdi bununla alakalı da daha önce bir önceki Ulaştırma Bakanımızla bir araya geldik. Çerkezköy'den bir aktarma istasyonu koyarak hala bölgemizin hızlı olmasa bile o tren hattına ve dolayısıyla hem Avrupa'ya hem de İstanbul'a ulaşması ile ilgili taleplerimizi iletiyoruz.
Ulaşması. Peki buradan da iletelim. Son bir dakika. Ahmet Hocam bir şey sizle kapatayım. Neden yaptırmalı KOBİ'ler sigortayı? Bir dakikada anlatın bana.
Çok kısa, çok özet, biz tarım sigortasında kullanıyoruz.
Çok.
Sigortanı yaptır, rahat uyu. Rahat uyumak için.
Bu kadar mı?
Hepsi bu kadar. <laughs> Yani sigortanın mantığı o. Ama şu var, primi ödersin, risk ortaya çıkmaz. Bu boşa gitti. Hani kasko yaptırdım, kaza yapmadım, para boşa gitti. Böyle düşünmemek lazım. Rahat uyumak için sigorta lazım. Bu kadar yani.
Ahmet Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. İzzet Başkan çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Hem ağırladınız hem de görüşlerinizi paylaştınız. Teşekkür ediyorum. Sertaç Bey çok teşekkür ediyorum efendim. Efendim biz aslında bundan sonra biraz sohbete devam edeceğiz. Çorlu'dayız. Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası bizi ağırladı. Biraz ekonomiyi konuştuk. Biraz da gündemde olan ve önümüzdeki dönemde Avrupa'daki yaşananları da hesaba katacak olursak önümüzdeki dönemde önemli olabilecek ticari alacak sigortasını konuştuk. Bunu önümüzdeki günlerde veya haftalarda neden Avrupa'daki olaylarla ilgili önemli konusunu biraz daha detaylandıracağız. Yarın aynı saatte görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.